Burcumuz 51,5 geliyor. Bunu minimum 50.4'e kadar indireceğiz. Evet, yaklaşık burçtan bir milim aldım. Bu şekilde bunun son hızını deneyeceğim. Bakacağız. Varyatörden almaya gerek yok. Zaten burası bayağı bir tıraşlanmış gibi duruyor. Bu şekilde bir deneyip görelim. Zaten performans bagaları motorda deneyeceğim. 11 gramları söktüm. Motorun kalkışı gidişi bakalım nasıl olacak. Bir deneyelim görelim. Hep beraber.